Bayrak kaldırıldı, start verildi ve yarış başladı. Çıkışta bir numaralı Amadis bir buçuk iki boy kadar geç kaldı. Yarışın liderliğini iki numaralı Gezzal alıp bir boy fark yaptı. İkinciliğe beş numaralı Oğlum Çiçek, üçüncülüğe on iki numaralı Anadolu Alevi girdi. Bir boy kadar geride dışta dördüncülükte sekiz numaralı Umud'un Batmacı var. Ondan yarım boy kadar geride iç kulvarda dört numaralı Yıldırım Hanım beşinci sırada. iki boy geride iç kulvara yakın altıncılıkta üç numaralı Tempesta Mia yarım boy kadar geride dışta dokuz numaralı Daltonlar sırasıyla Safkanlar son altı yüz metreye yaklaşıyor. iki numaralı Gezzal bir buçuk iki boy farkla lider. on iki numaralı Anadolu Bey'i ikincilikte. iki boy gerisinde beş numaralı Oğlum Çiçek üçüncü sırada. Dışında sekiz numaralı Umud'un Batmacı viraj dönülürken dördüncülükte. bir buçuk boy geride. İçte dört numaralı Yıldırım Hanım, ondan bir buçuk boy geride üç numaralı Tempesta Mia, daha sonra on numaralı Masal Mina sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. İçten virajı alan beş numaralı Oğlum Çiçek yarışın liderliğini Gezzal'dan almaya çalışıyor. Ortadan da sekiz numaralı Umud'un Batmacı atağa kalktı. dört numaralı Yıldırım Hanım da yol arıyor. beş numaralı Oğlum Çiçek yarışın liderliğiyle girdi son elli metreye ve son yüz metreye girildikten sonra da yarım boy farkla lider içinden Tempesta Mia geliyor. Dışarıdan dört numaralı Yıldırım Hanım, içeriden gelen üç numaralı Tempesta Mia az farklı öne geçti. üç numaralı Tempesta Mia kazandı. İkincilik için dört numaralı Yıldırım Hanım ve beş numaralı Oğlum Çiçek fotoyu beraber geçti. sekiz numaralı Umud'un Batmacı dördüncü oldu. bir numaralı Amadis de beşinci. üç numaralı Tempesta Mia Mert Ali Solmaz'la kazandı.